Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, incir köklendirmeyi göstereceğim. E, bu filmimizin konusu da türünü bildiğimiz, cinsini sevdiğimiz e, bir incir türünü e, devam ettirip bahçemizde çoğaltmak. Biz bunun meyvesini yiyoruz. Çok da hoşlanıyoruz. Ee, ve bu türü devam ettirmek istiyorum. Nasıl yapıldığını da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için farklı bir e, uygulama yöntemimiz var. Beşlik şişelerden yararlanıyoruz. Size daha evvelden bazı e, bahislerde söz etmiştim. Bu beşlik şişeleri, kullandığınız beşlik şişeleri atmayın. Altlarını e, su drenajı için delin. E, ama havyayla ama e, ısıtılmış bir çiviyle. Bunları daha evvelden size göstermiştim. Tekrar video uzamasın diye göstermiyorum. Bu e, içindeki koyacağımız malzemenin suyu fazla, suyun fazlasını atması için e, gerekli bir şey. Kapağını da deliyoruz aynı şekilde hava almak için, alması için. Şimdi e, arkadaşlar bunun içine toprak dolduracağız. Toprağı doldurmadan evvel şu şekilde çeliğimizi baş aşağı, burası altı bakın, kaçmasın diye, suyu kaçmasın diye mühürlemiştim aşı macunuyla. E, incirin çeliği alınırken uç kısmından alınır ve uç kısmıyla bir işlem yapılmaz. Buradan devam eder ve buradan tomurcuklanır, buradan yaprak açar. Uzun da yapabilirsiniz ama ben bu yöntemle yaptığım için uzun yapmıyorum. Baş aşağı yapıyorum. Altından kesip ölçüsünü almak için. Ve şuradan kesiyorum. Ölçümüz bu arkadaşlar. Hem altındaki şu kambiyum dokusundan içindeki mevcut yaşam sıvısı kaybolmasın, uçmasın diye toprağa ekene kadar koruma altına aldığımız yeri alıyoruz. Evet, bakın yeşil e, doku canlı. Bunu ölçü çubuğu olarak kullanalım ve diğer çubuklarımızı bu boya göre keselim. Bu yöntemi uygulayın arkadaşlar. yüzde yüz başarılı olacaksınız.
Nar gibi değil. Bu oldukça yumuşak bir ağaç. İncir. Evet. Daha evvelden bir çelik köklendirme bahsimde köklendirme tozundan söz etmiştim. Bazı arkadaşlar bu tozu bulamamışlar. Bu olmasa da olur. Yani olsa çok iyi olur ama köklendirme tozu bir hormondur ve çeliklerinizi köklendirmek amacıyla işlemi hızlandırır. Şimdi bakın bunlar böyle dura koysun. Şu beşlik şişemizin bir yerine şöyle bir dikine işaret koyuyoruz. Neden yapacağımızı, yaptığımızı siz anlayacaksınız biraz sonra. Ve şuradan e, bir işaret koyduğumuz yerden ince makasımızı sokup bunu deliyoruz. Sonrasında boydan boya bunu kesiyoruz arkadaşlar. Bu kapak şöyle dursun. Şimdi bu bizim saksımız arkadaşlar. Hem bunu uygulayarak saksı da saksı olarak da kullanabilirsiniz. Bu da ayrı bir fikir size. Bunun içine koyacağımız köklendirme e, toprağı formülünü vereyim size. Her bahiste bahsediyorum ama bunda da e, söz edeyim. Artık iyice belleyin. Biz Bahçe Garden kanalı olarak YouTube kanalıyız. Hobicilerin bilgi kanalıyız. Çelik köklendirme toprağı olarak iki ölçü kokopit, bir ölçü torf, bir ölçü perlit. Bu malzemeleri tanıyın arkadaşlar. Bunlar normal toprakta da elbette olur. Yani normal toprağa ne oldu, köküne kıran mı girdi falan gibi yorum yapan arkadaşlar var. Elbette olur ama böyle daha iyi olur. Yani çünkü bu malzeme hem su tutar hem hava tutar hem de e, bitkinin köklenmesi için uygun ortamı sağlar. Tekrar oranı veriyorum. iki ölçü kokopit, bir ölçü torf, bir ölçü perlit arkadaşlar. Bunu ben daha evvelden hazırladım. Sonrasında saksımızın içine, beşlik pet şişeden yaptığımız saksımızın içine bu toprağı koyuyoruz. Bu işlem esnasında bir maske takabilirsiniz. Tozuyor. Benim bu tarz malzemelere karşı alerjim var.
Ama maske taktığımda da sesim boğuluyor. Beni daha iyi anlayamıyorsunuz. Buna katlanıyorum arkadaşlar. Evet. Toprağımızı koyduk. En son olarak sulama yapıyorduk ama ben sulama işlemini önceden yapıyorum. Yerleşsin. Hem koyduğumuz çelik e, yerine iyice otursun, hava kalmasın diye yaklaşık daha evvelden bir videomda üç şişeye yakın koydum. Taştı. Şimdi e, bir buçuk şişe koydum. Bakalım alttan su gelecek mi? Gelmezse takviye ederim. Sonrasında şu hazırlamış olduğumuz çelikleri alıyoruz arkadaşlar. Bu bahisi ziraatçılar yeni keşfettiler. Kambiyum dokusunu bu şekilde zedeliyorlar. Aşı yaparken de bunu yapıyorlar. Köklendirme işleminde de bunu yapıyorlar. Hatta bıçakla şöyle bir iki çentik de atıyorlar. Buralar köklenmeyi teşvik ediyormuş. Evet, bunu yaptık. Sırasıyla diğer çeliklerimizi de yapacağız. Bazen videolar uzamasın diye ben bunları video editör programıyla hızlandırıyorum. Bazı yerlerde ses de böyle e, garip garip geliyor. O bahsi de size açıklamış olayım arkadaşlar.
Evet. Bu kısmı da hızlandıracağım.
Evet arkadaşlar. Bunun altındaki mühürü unutmuşum. Onu da kestim ve sonrasında bu hazırlamış olduğumuz saksımızın içine bu çelikleri batırıyoruz. Bu şişelerinizi balkonda bile muhafaza edebilirsiniz. Isı izolasyonu sağladığı için hasbelkader bir şişe ne kadar ısıyı izole ederse o kadar bundan kullan- kullanacaksınız. Evet, şu şeyleri, diplerini bir çubuk vasıtasıyla bastıralım. Ve biraz daha diplerine su kalmasın diye, aman hava kalmasın diye koyalım arkadaşlar. İki şişe aldı aşağı yukarı. Şimdi bu kapağımızı aldık. Kapanıyor.
Dikine çizdiğimiz bir çizgi vardı. Elimizde silinmemiştir dilerim. Evet, şu çizgi, iki, şurada da şu çizgi. Şişenin bazı basık olan yerleri oluyor. Oralarda yanaşmayı engellesin, engellemesin diye onu yapıyoruz ve küçük bantla bunu önce yerini belirliyoruz. Sonrasında arkadaşlar geniş bir bantla bunun yan tarafını yapıştırıyoruz. Evet, bantımızı kesiyoruz. Her yerde ben bilgi aktarmayı seviyorum. Bu bantın uç kısmını içe doğru katlarsanız bir sonraki açma işlemini kolay yaparsınız. Her filmimi seyreden, her filmde aynı şeyleri tekrar ediyorsun diyebilir. Ama ben herkesin bir filmi bir kere seyrettiğini varsayarak bütün bildiğim bilgileri her videomda aktarıyorum arkadaşlar. Birini seyredip birini seyretmeyebilirsiniz. Ya da o şekilde bir arkadaş olabilir. Sonra kapağını kapatıyoruz. Evet, seramız hazır arkadaşlar. Bu bazılarınız bu şehir efsanesi, sadece YouTube kanalınız prim yapsın, abone olsun diye böyle değişik şeyler çekiyorsunuz. Bunların sonuçları yok diye e, konuşanlar var bazen. Bakın ben denemediğim e, şeyleri, sonuç almadığım şeyleri sizinle paylaşmıyorum. Daha evvelden renkli, kara, alacalı bulacalı kara üzümüm ve orada e, Antep karası e, üzümüm var. Bunlar gördüğünüz gibi patladılar ve inşallah kök verecekler. E, yalnız şu bilgiyi de vereyim size. E, bu patlama gerçekleşti diye e, çeliğim köklendi, mutlaka köklenmiştir diye düşünmeyin. Burası patlayabilir ama kök gelişimi yapmayabilir. Bunu belli bir süre Gözleyin. E, sonrasında ben e, film bazı videolarımda anlatacağım. Bu üst kapağı çıkartacağız. Havalar da bahara yakın geldiği zaman bunlar açık hava alacaklar. E, hem içeride fungisit etki yaratmasın, e, mantari küflenme olmasın diye. Çünkü yapraklarla birlikte nem ortamı artacak, sulamayla birlikte. Bunun yaprakları yokken bunu yapmıyordu ama yaprak olduğu zaman bu işlemi yapacaktır. Çıkartacağız ve bunun köklenmesini bekleyeceğiz. Ne kadar zamana kadar? Buralardan göreceğiz kökleri. Bu şişeyle yapmamızın amacı bir ölçüde de o. Normal bir saksıda bunu göremezsiniz. Kök olup olmadığını anlamak için ne yaparsınız? Çeliği sökersiniz, saksıyı boşaltırsınız. Ama bu uygulamada kökleri buradan beyaz beyaz, beyaz pamuk ipliği gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bugün de size incir köklendirme e, bahsini anlattım. İncir çeliği köklendirme. E, sizlere yararlı olabiliyorsam ne mutlu bana. Selamlar, sevgiler. Kalın sağlıcakla.